Ülkenin en son sıkıntılarını başbakan olarak yaşamış kişi Sayın Davutoğlu. Nerede nerelerin tıkandığını görmüş.
Ya ama Binali Yıldırım var ondan sonra başbakan.
Ya Binali Yıldırım kendini kabul etmediği için ben de kabul etmiyorum. Yani Binali Yıldırım, <laughs> yani ben adama zorla başbakan yapmak şeyinde değiliz. Kendisi dedi yani ben
Boş bakanım.
yani çok geçici olduğunu.
Evet.
Kendi, kendi başbakanlığını feshetti ya.
Dolayısıyla şu var. Kendini feshetti yani, infilak etti yani. <laughs> Şöyle yani Sayın Başbakan ülkede, memlekette tıkanan bütün konulara en yakından vakıf olan muhalefet lideri şu anda odur. Tamam. Bizzat görmüş, yaşamış. Çok diğer muhalefetteki partilerimizin büyük bir kısmı ta otuz yıl önceden bu devletin içerisinde görev almışlar. Mesela Ali Beyler bakanlık olarak yapmış ama başbakan olarak Sayın Başbakan nerede nelerin tıkandığını görüp
Yani bu altı liderin arasında sadece Sayın Davutoğlu başbakanlık yapıp devleti yönetmiş kişi diyorsun.
son zamanlarda, ben geçmişi demiyorum, son yakın zamanda bu yaşanan
Yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Gültekin Uysal onlar başbakanlık yapmadılar.
yani çok uza, şey, Meral Hanım, Meral, Meral, Meral Hanım bakanlık yaptı ama çok geç zamanlarda bu son devletin özellikle iyice tıkanan yerlerini görmüş, yaşamış ve düzeltmeye çalıştığı için de bedel ödemiş bir devlet adamı olarak her an bir seçim olabilir.
Onun için altı liderin içerisinde tek başbakan. İçişleri Bakanlığı. Tamam.
Sadece biz gelelim de ne yaparız mantığıyla bu işin olmayacağını düşündüğü için Sayın Genel Ahmet Davutoğlu bir inisiyatif aldı. Liderlerle bu işleri görüşüp yapılacak ne varsa bu ülkede artık plansız yapılacak hiçbir şeyin netice almayacağını düşünüyor. Bir an önce planlı yapılacak bir şey varsa planlı yapalım diye bu girişimde bulundu. Önce Meral Hanım'la görüştüler. Sonra Kemal Bey'le, dün Ali Bey'le görüştüler. Üçü beraber görüştüler. Ve şu anda benim gördüğüm kadarıyla da özellikle memleketin problemlerini kaleme alma konusunda da ve fikir birliğindeler, sıkıntıların nasıl aşılacağına dair beraber bir ortak çalışma şeklinde dönüştürdüler.
Bu nereye evrilir bu iş? Yani nereye kadar gider? İttifaka gider mi? Bu birliktelik şimdi güzel bir birliktelik.
Ya şu anki görüntü, şu anda birliktelik. Yani seçime yaklaştığı zaman daha çünkü aday belirlenecek.
Birliktelik.
Şimdi herkesin kendi adayı, ben biraz önce saydığım vasıflardan dolayı ben tabii ki genel başkanımı, kendi genel başkanımızı ben tanıdığım için başbakanlığını gördüğümüz, iktidardayken yanında olduğumuz ve test edilmiş, yani bir Müslüman devlet adamı, Türk devlet adamından bizim çocukluğumuzdan beri idealimiz olan bir devlet adamından beklediğimiz şeyleri gördüğümüz için diyoruz ki düzeltiriz. Ama şu var, benim adayım tabii ki doğal olarak odur genel başkan, şey Cumhurbaşkanı adayımız. Ama e, beraber eğer bir yola çıkacaksanız da e, bir geçiş sürecinden de bahsediyorsanız bu kadar aşınmışlığı hiçbir partinin tek başına yapamayacağını da söylüyorsanız, şu dönemde bu sıkıntıların içerisinden çıkamayacağını da söylüyorsanız, ortak ortak bir akıl birliği yapıp ortak bir masada belirlenmesi gerekecek.
O zaman ortak bir cumhurbaşkanı arıyor.
O belirlendiği Cumhurbaşkanı da tabii ortak bir geçiş süreci nasıl yaşanır ona ortak akılla karar verilecek bir
Cumhurbaşkanının ortak.